Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ee, Hasan Yeniyıl Matematik YouTube kanalında. Ee, şu an konuştuğum öğrenciler benim derslerimi baştan beri takip etmiş. Yani yetmiş üç dersi bitirmiş. yetmiş dördü şu an çalışacak kişiler. Onunla konuş, onlarla konuşuyorum şimdi. Arkadaşlar, çarpanlara ayırmayı bitirmiştik. üç test yaptık. Test dördü şimdi yapacağız. Her zaman olduğu gibi testleri çözerken masanızın başındasınız. Kalemleriniz, kağıtlarınız hazır. Karalama kağıtlarınız hazır. Ben size durdurun videoyu, cevap bulun dediğimde mutlaka durdurup çalışacaksınız. Defterinize bakmak serbest. Ee, önemli olan doğru cevabı sizin buluyor olmanız. Tamam. Ee, zaten şıkları getirmiyorum bu testlerde. Ee, bizzat çarpanlara ayırın diye. Haydi devam edelim. Her zaman ne yapıyorduk? Ee, bu videoyu, ilk defa bu videoyu izlemiş olan misafir öğrenci varsa eğer onlar için e, neler yapmıştık özetliyoruz arkadaşlar. Ee, sevgili misafir arkadaşım, ilk defa bu videoda beni tanıyorsan eğer, bu bizim sistemimiz otuz aşamadır. İşte birinci aşaması durdurup bakabilirsin. Bunlardı. İkinci aşama bunlardı. Üçüncü aşama bunlardı. Dördüncü aşamayı bitirdik bunları biz. Beşinci aşama bunlardı. Altıncı aşamayı bitirdik. İşte şu an bir yedinci aşamadayız. Yani çarpanlara ayırma işliyoruz. on bir ders yaptık. sekiz tanesi ders anlatmaydı. üç tanesi de testti. Şu an dördüncü. Yani yetmiş dört nolu ders dördüncü teste ait olacak. Pekala. Şimdi burada e, benim e, normal e, baştan beri takip eden öğrencilerim, yani benim öğrencilerim diyeyim, bu bölümleri atlayıp geçiyorsunuz arkadaşlar. Zaten geçiyorlar. E, teste başlıyorsunuz. Ben bu bölümde e, YouTube üzerinden ilk defa bu videoyu görmüş ve şu an beni ilk defa duyuyor. Öyle olan bir öğrenciye seslenmek istiyorum. Bir zaman kaybı değil. Şimdi sevgili arkadaşım, niçin buraya girdiğini bilmiyorum. Amacını da bilmiyorum. Yaşını, e, şey bilmiyorum. Fakat sana şunu sormak istiyorum. Sen buraya girmişsen, e, ben matematiği bilmiyorum, zayıfım, buradan öğrenebilir miyim acaba? İle mi girdin? Yoksa senin seviyen iyi de bir de buraya bakayım diye mi girdin? Seviyen iyiyse, eski konularını biliyorsan, yani seviyen iyiyse benim videolarımın hepsine gidip izleyebilirsin. Ama altını çiziyorum. Soru işareti ünlem koyuyorum ki seviyen kötüyse, yani ben zayıfım diyorsan, geçmiş konuları unuttum, bilmiyorum, bir şekilde eskiden şımarıktım, şimdi aklım başıma geldi, yeniden başlayacağım, işte K P S S hazırlanacağım, öğrenmem lazım, nasıl olacak filan, böyle bir arayış içerisindeysen, böyle birisiysen bu videonun devamını izleme kardeşim. Sana tavsiyem şu olacaktır. Eğer matematiği öğreneceğim, bir kaynak var mı diyorsan ben sana bir deva olabilirim. Nasıl? Lütfen beni birkaç dakika dinle. Ben şimdi sana kanalımı gezdireceğim. Beğenirsin veya beğenmezsin ama bir dinle yani. Ön yargılı olma. Hadi gidelim.
Geldik kanalıma. Arkadaşım benim adım Hasan Yeniyıl. İşte benim bu YouTube kanalım. Ee, YouTube'da Hasan Yeniyıl matematik yazınca şu, şu resmi görüyorsun hemen. Oraya tıklıyorsun, bu sayfaya geliyorsun. Şimdi bak, bu sayfa benim ana sayfam. Aşağı doğru yüzlerce, burada üç yüz tane video olacak zaman içerisinde. Burası karışıktır. Şuraya girmeni öneririm. Oynatma listeleri. Burası toparlı. Şimdi bak, eğer matematik öğreneceğim, baştan öğreneceğim ve de güzel öğreneceğim diyorsan bir çıkış yolu sana söylüyorum. Önce şu videoyu dinle. Yani ben kimim, ne yapmışım? Beni bir tanı oradan. Bir. Sonra eğer aklına yatıyorsa şu videoyu izle. Yani benimle çalışacak öğrencilerin nasıl çalışmaları gerekiyor? Orada bir sistem kurdum. Yani ben kırk yıllık tecrübeli bir adamım. Yani rehberlik anlamında size yani odanız, masanız, düzeniniz, nasıl çalışacağın falan, nasıl yazacağın, çizeceğin onları anlattım orada. Onu da dinle. Ha, bunları dinledin. Ulan dedin kafama yattı. Ben bu şekilde çalışırım dedin. İşte o zaman şu, şu ders videoları da, şunu da söyleyeyim. Burası benim motivasyon konuşmalarım. Yani eğer öğrenci olursan ve bir, iki, üç, dört, beş diye dersleri çalışırsan, şu anlattığım gibi, e, burayı da izleyeceksin. Çünkü ben burada motivasyon konuşmaları yapıyorum. Öğrencilerime moral vermek için, onlara hep taze tutmak için. İşinize yarayacak burası. E, ve şu an dört tane var. beş, altı, yedi olacak zaman içerisinde. Bugün yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi beş itibariyle durum bu yani. İşte sağ taraf bütün derslerin olduğu yer. Buraya tıklayalım bak. Şunu kapatayım.
Mi? üç üzeri dördü sorsa.
Bu işte ders bir. Bu ders bir. Şuraya bakarsanız bir, iki, üç diye aşağı doğru sıralanmış gidiyor. Anladın mı? Ben yenilerini ekledikçe koyacağım. Burada üç yüz tane video olacak. Herkes kendine göre, seviyesine göre nerede kalacağını belirleyecek. Ama e, bu videoları nasıl çalışacaksınız? Sırasıyla bir de az önceki söylediğim yerde anlattığım gibi çalışacaksınız. Yani şurada anlattığım şekilde. İşte bu denilenleri uygularsan, mesela birkaç tane ders bitir, mesela bir, iki, üç, dört, beş, mesela on ders bitir. Kendindeki değişimi göreceksin. İddiam şudur. beş para ödemeden matematiğin tamamını özel dersten çok daha etkili bir şekilde bu sistemle, bu sesimle, bu PowerPoint tekniğiyle öğrenebilirsin. Yeterli açıklamayı yaptığımı düşünüyorum ve geçiyorum artık testi çözmeye.
Pekala test dört. Şimdi artık konuşmamı e, beni takip eden öğrenciler üzerinden gidiyorum. E, şu an bunların sayısı çok az. Belki de yok denecek kadar az. Ama ben yakın bir gelecekte bu videoların çok izleneceğini düşünerek konuşmamı ona göre ayarlıyorum. Yani izlenme sayısına bakıp da orada iki tane izlenme var, adam neler konuşuyor deyip de şey yapma. Bu hep beraber göreceğiz. Çok yakın bir gelecekte bu testler, bu çözümler, bu konu anlatımları iyi olacağını düşünüyorum. Hoş, meşhur olmasa bile yani izleyen on beş yirmi kişi varsa Allah razı olsun bu hocamdan ya uğraşmış derlerse mahşerde bana da bir faydası olur diye düşünüyorum. Yani Türk milletine kendi iyi bildiğim bir şeyi bir değer olarak katmak istiyorum. Bu yüzden milyonlarca kişi izlemiş ya da izlememiş çok da umurumda değil yani. Sen kendine bak. Ürüne bak. İzle. Ön yargılı olma. Bana ne kadar faydalı olur diye düşün. Pekala. Peki başladık mı arkadaşlar? Hazır mıyız? Masamızın başındayız. Kalemlerimiz hazır. Durdur videoyu çöz dediğimde evet soruyla savaşıyorsun. Başlıyorum. Gelsin. Geldi. Durdur cevap bul. Geldim. Cevabını eksi dokuz bulmuşsan aferin. Ee, geçen testin son sorusunu böyle bir şey yapmıştık. Şimdi bu sefer burayı e, çoğunlaşacağım. E, A kare artı B kare kareler toplamının bir açılımı vardı. Hatırlıyor musun? A, B kare iki A B şeklindeydi. Burası artı iken burası neydi? Eksiydi. Eksiyken de artıydı. Burada bana toplam vermiş yukarıda. O yüzden bunu seçtim. O halde e, zaten bu birmiş. A çarpı B de gördüğün gibi beşmiş. bir eksi on olur cevabımız. O da eksi dokuz. Güzel. Dur dur cevap bul. Geldim. Cevabını on dört bulman gerekiyor. Aynı şeyi yapacağım. Bunu sormuş kareler toplamı. Bunun yapısı neydi? Tabanların karesi. Yani xy kare iki x y. A B kare iki A B. Tabanlar neyse o. E, bu kez fark vermiş. Burası eksiyken burası ne olur? Artı. Bunu dersten iyi biliyoruz değil mi? Zaten dersleri işlemeden buraya gelmeyeceksiniz. Pekala. X eksi y'yi bana vermiş. iki kök üç. Onun şimdi karesini alacağım biraz sonra. X çarpı y'yi de bir vermiş. Şimdi bak seyret. iki kök üçün karesi. Yani ikinin karesi dört. Kök üçün karesi üç. üç kere dört on iki eder. Burası on iki. Artı iki kere bir iki. Yani on dört. Evet. Durdur videoyu cevap bul gel. Geldim. Evet. Aynı şeylerini şimdi yoğunlaşıp arka arkasına soru çözüyorum. A kare B kare ile alakalı. Cevap eksi on bulduysan aferin. Evet. A kare B kare. Söyle A B kare iki A B. Toplam vermiş yukarıda. Burası artı, burası eksi. Hı. İstene göre ayarlıyorsun yani.
Verilenlere bakalım şimdi. Eksi kök iki burası. Eksi kök ikinin karesi ki o iki olacak. ikinin karesi artı olacak. Kök ikinin karesi iki olacak. Bu iki. Tamam. A B'de altı vermiş. iki kere altı on iki olur orası. Yani iki eksi on ikiden eksi on. Ne gidiyoruz? dört. Dur dur cevap bul. Geldim. Cevabını dört bulman gerekiyor. Bak x kare artı y karenin verildiği yerde hemen diğerine bağlı açabilirsin. Bak yine yapıyorum aynı şeyi. X kare artı y kare orada verilmiş ya. Bunun açılımı neydi? X y kare iki x y. Aşağıda x eksi y verilmiş. Burası eksi iken burasını artı alırım. Eksi artı y verilseydi orayı artı alırdım. Yani artık bunu iyice kafana o girmiş olması gerekir. E neler verilmiş? X kare artı y kareye otuz vermiş. Başka x eksi y'yi vermiş. Kaç vermiş? Onun kök yirmi iki. Ki onun karesi yirmi iki yapar. Tamam. yirmi iki kaç daha otuz? sekiz daha otuz. O halde x y ne olur buradan? dört olur demek. Yani nizami denklem çözmedim. Böyle yap yani. yirmi iki kaç daha sekiz. sekiz, sekiz kere kaç sekiz? dört şeklinde denklem çöz. İstenen cevap dört. Durdur cevap bul. Geldim. Cevabı on dört bulman gerekiyormuş. Bakalım. Aynı şey yapacağım şimdi. X kare artı y kareyi x artı y'ye bağlaşacağım. Bunun yapısı neydi? X y kare iki x y. Bunu artık iyice öğrendim. E, artı iken eksi. Niye artı seçtim? Çünkü yukarıda artı verilmiş. Tamam. E, yaz yerlerine. Bu yetmiş iki. Bu e, x artı y on ki yüz olur orası. Tamam. Bu yüz olur. E, yüzden kaç çıkarsa yetmiş iki olur. yirmi sekiz çıkarsa o halde o on dört olur. İşte böyle. Durdur cevap bul. Geldim. Ee, cevabı dört bulmuş olman gerekiyor. İyi izle bakalım şimdi. Ee, benzer şekilde bak. A kare artı B kare verilmiş. A çarpı B verilmiş. Bir şey soruyor bizden. Ben bunun açılımı nedir? Bunun açılımı A B kare iki A B'dir. Benden A artı B'yi soruyor. Dikkat et. O yüzden burasını artı alırım. Burasını ne alırım? Eksi alırım. Yani A B kare iki A B'yi bildiğim olay bitiyor. Artık verilene kadar ayarlıyorsun şeyi. E, bunlar neler verilmiş? Kareler toplamı on iki vermiş. Ee, başka ne verilmiş? A çarpı B de iki vermiş. Yani burası dört ediyor. Ee, on iki e, kaçtan dört çıkarsa on iki olur. on altıdan dört çıkarsa on iki olur. O halde karesi on altı ediyor. Ee, peki bu durumda pozitif değerini sormuş. Neyin karesi on altıdır? dördün karesi. Böyle çözülür.
Durdur cevap bul. Geldim. Cevabı artı eksi kök otuz yedi bulman gerekiyor. Bir şey hatırla dersten. A eksi B, A artı B, A çarpı B. Üçünün bir arada olduğu soru bu. Yani fark, toplam, çarpım bir arada ise bunun bir yapısı vardı, hatırlıyor musun? İşte şimdi oraya yoğunlaştım. O da şuydu. E, hatta bunun şiiri vardı. <laughs> Espri yapmış orada. Toplamın karesi eşittir farkının karesinden dört A B kadar fazladır. Evet, aynen böyle. Toplamın karesi farkın karesinden dört A B fazladır diyor, diyorduk. İspatını yapmıştık bunun güzel güzel. Ama bak burada dikkat edersen toplam fark çarpım bir arada arkadaşlar. Hadi bunu görünce bu arada e, A eksi B kare dört A B görünce de aklına gelecek A artı B'nin karesi gelmesi lazım. Çünkü A kare B kare eksi iki A B artı dört A B artı iki A B olur. O da buraya eşit dersin. Yani onu da yakalamak, yakalamak lazım. Örneğin biraz sonra ben size bunu kullanacağım. Ee, A eksi B'nin karesi artı dört A B'yi soracağım. Orada sen bunu görünce direkt A artı B'nin karesi demen gerekiyor. Tamam, buradaki soruyu çözelim önce. A eksi B bu gelmeli artık. Tamam. Tamam. Şimdi A eksi B bana beş verilmiş. A çarpı B'de üç verilmiş. Burası yirmi beş olur, on iki olur değil mi? yirmi beşe on iki toplarsam otuz yedi. Neyin karesi otuz yedidir? Artı eksi kök otuz yedi. İki tarafın kökünü alıyorsun ya. Artı eksi kök otuz yedi. Budur. İstenendir. Hadi gelsin diğer soru. Dur dur cevap bul. Geldim. Cevabını on üzeri altı bulman gerekiyor. Bak ne güzel. A eksi B kare artı dört A B. Bu nedir? A artı B'nin karesidir. Değil mi? Bu neyin açılımıdır? A artı B'nin karesidir. Zaten bunu açsan da A kare B eksi, eksi iki A B olur. dört daha sonra artı iki A B olur. O da A artı B'nin karesini hemen gör, görürsün. Ya hemen gör veyahut da açarak gör. Ama bu A artı B'nin karesidir. Tamam. Peki A artı B nedir? İşte topla oradan değil mi? yedi yüz elli dörde iki yüz kırk altı. Toplayınca burası bin yapıyor arkadaşım. binin karesi yani onun kübünün karesi on üzeri altı oluyor. Cevap da on üzeri altı. Dur dur cevap bul. Geldim. Artı eksi kök otuz bulman lazım. Yine aynı benzer soru. Toplam vermiş, çarpım vermiş, fark soruyor. Üçü bir arada. Evet. Hatırla onu. Farkının karesi eşittir toplamlarının karesinden çarpımlarının dört katı kadar azdır. İşaret zıttır yani. Artı eksidir. O zaman bu güzel bir yöntem değil mi? Farkın karesi toplamın karesinden azdır dört A B. Evet. Hadi yaz yerine şimdi. Ne benden vermiş? Bunu görünce de bu arada değil mi? E, aklımıza bu gelmesi gerekiyor. Çünkü ben bunu açsam A kare B kare artı iki A B olur. Eksi dört A B eksi iki A B olur. O da A artı B'nin kare, A eksi B'nin karesi olmuş olur. Güzel.
Şimdi A artı B bize yedi verilmiş. A çarpı B dört verilmiş. yedinin karesi kırk dokuz eksi on altı olur burası. Yani otuz üç. Dolayısıyla karesi otuz üç ise kendisi artı eksi kök otuz üç olur. İlerliyorum. Dur dur cevap bul. Evet geldim. Cevabı otuz altı bulacaksın. Bu neyin açılımıydı? <laughs> Evet. A B kare dört A B eğer arası artıysa A eksi B'nin karesi. Evet, A eksi B'nin karesi açılımıdır. Açsan da aynı şeyi görürsün. Güzel. O zaman bu ifadede ben A yerine bunu yazacağım. B yerine bunu yazacağım ki iki bin on altı eksi iki bin on iki bin on altı eksi iki bin on tabii ki altı olur. altının karesi otuz altı olur. Cevabımız bu. Dur dur. Cevap bul. Geldim. Cevabı on üç bulman gerekiyor. Evet. Bu çok kolay bir soru olmuş. Ama bu kolay bir soru da değil. Yani eğer bunu açarsan sağ tarafı x kare artı bir bölü x kare artı iki yazarsın. Diğer tarafında karesini alırsın ama bunun daha kolay bir yolu var. Neydi o hatırla. Toplamın karesi eşittir farkının karesinden fazladır. Çarpımlarının dört katı fazladır. Artı. Yani demek ki işte bu A B kare toplamın karesi fark kareden dört A B olayı. İşte bak bu. Bu daha kolay bir yöntemdir. Bundan bunlar giderler. E, bu eşittir. X eksi bir üç verilmiş. üç verilmiş. üç ise eğer üçün karesi dokuz olur. dokuz dört daha on üç olur. Bak istenen şey budur. on üçtür. Hatta bana bu şeyi verebilir, sorabilir. X artı bir bölü x'i sorsaydı kök on üç olurdu artı eksi. Biraz sonra mesela onu da soracak bize. Ama karesini sordu muydu tam sayı çıkıyor. Gelsin. Şimdi sordu işte. Durdu cevap bul. Evet geldim. Bunun cevabı artı eksi kök seksen beş. Şimdi bak iyi seyret kardeşim. Kitaplar, piyasa bunu bu ifade istenen şeyin karesini alıyor. Sonra diğerinin karesini alıyor. Yerlerine yazıyor, uzatıyor. Ama sen bunu artık iyi öğrendin. Ne diyeceksin? Toplamın karesi, toplamların karesi farklarının karesinden fazladır. Çarpımlarının dört katı. Artı dört diyorsun. X'ler buradan gidiyor. Bak ne kadar kolay oldu şu anda. Yaz yerine şimdi. E, dokuz. dokuzun karesi seksen bir. dört daha seksen beş. Karesi seksen beş ise kendisi olduğu ne olur? Taban ne olur? Artı eksi kök seksen beş olur. Zaman kazan. Tamam mı? Dur dur. Dur dur cevap bul.
Geldim. Benzer mantık kullan. kırk beş bulman lazım. Evet. Farkın karesi, farklarının karesi eşittir toplamlarının karesinden azdır çarpımlarının dört katı. Bunu artık yakaladın değil mi? Toplamın karesi, farkın karesi olayı bu. Buradan x'ler gidiyor. Verilen x, e, şu ifade, bunu aynen yazıyorum. Bunu bize vermiş. Kaç o? yedi. kırk dokuz eksi dört olur yani. Bu da kırk beş olur. Dolayısıyla neyin karesi kırk beştir? Artı eksi kök kırk beşin. Değil mi? Yok, gerek yok. Bana şey sormuş. Karesini sormuş. Eğer tabanını sorsaydı artı eksi kök kırk beş derdim vesaire. dokuz kere beşten bir şey yapardık. Gelsin. Durdur cevap bul. Geldim. Cevabını artı eksi kök on beş bulacaksın. Şimdi bak ne güzel. Toplam vermiş, fark soruyor. Fark verip toplam soracak. Bunlar artık senin şu anda yoğunlaştığım soru tipleri. Evet. Şuradan başlayalım. Farkın karesi eşittir toplamının karesinden azdır çarpımlarının dört katı. Artık bunu iyice yakaladık değil mi? O zaman bu eşittir. Şuna gitti. E, toplamları sekizmiş. sekizin karesi altmış dört olur. Eksi dört altmış olur. O halde karesi altmış ise kendisi artı eksi kök altmış olur. altmışı da ayarlayabilirim. Yani dört kere on beş ya. iki kök on beş derim buradan. İşte artı eksi iki kök on beş olur. Evet. Dur dur cevap bul. Geldim. Cevabı on üzeri altı. Derste o kadar çok bunlar sorular çözdük ki şimdi hemen böyle lap yapman gerekir soruyor. Evet. Bunun neyin açılımı bu? Biz tanıyoruz. X küp, üç x kare y, üç x y kare y küp. Bunu iyice biliyoruz dersten biz. Bu x artı y'nin kübünün açılımıdır. Şimdi mesela ders anlatımı bölümünü dinlemeyen bir öğrenci kendine güvenerek geldi. Bunu bu ne ya? Hemen yaz gidiyor derse bana haksızlık olur şimdi yani. Sen yani gereken sıraya uymamışsın. Bana diyorsun ki uçup gidiyor. Uçacağım tabii. Çünkü eğer uçmazsan nasıl ile ilerleyeceğim ben sizi? He, önce dersler. Sırayla kardeşim. Basamaklar sıra sıra çıkılır. Kendine güvenen kaybeder. Ha, iyisin başka. E bundan sonrası kolay. Eksi artı y'yi bulacağım işte. seksen dokuz, on bir daha eder yüz. yüzün kübü. Yani onun karesinin kübü on üzeri altı. Enfes bir soru olmuş. Düşünsene, bilmeyen ne yapar? Oraya yazar. seksen dokuzun kübü çarpar. <laughs> Karesini alır bilmem ne. Evet. Durdur cevap bul. Geldim. Cevap yirmi yedi. Evet. Hemen gördün mü? Bu neyin açılımı? X eksi y'nin kübü. İşte onu bildim mi olay bitiyor. Bak sayılarda Yani bilmeyen için zor soru ya. Yani ben yerine mi yazacağım bu soruları sayıları diyecek yani. Ama bilen için x küp, üç x kare y, üç x y kare y küp. Ben bunu tanıyorum. Bir çarpı birisi eksi gidiyor. O x eksi y'nin kübü. Y'lerin tek kuvvetleri eksi falan o dersten bunları iyi biliyoruz arkadaşım. Artık yerine yaz. iki yüz on iki eksi iki yüz dokuz yani üçün kübü olur. Yani yirmi yedi olur. Durdur cevap bul. Geldim. Cevabımızı iki bulacaksın. Şu an nereye yoğunlaştım? Pascal üçgeninde değil mi? Evet. X küp eksi üç x kare y, y'nin tek kuvveti eksi üç x y kare y küp, y küp, y'lerin tek kuvveti eksi olmuş. Ben bunu taraflara toplarsam güzel bir şey gelir bu arada. Top, bana ne sormuş? X eksi y sormuş. Toplarsak gördün mü bak? Şu ifade ben bunu tanıyorum. Bu x eksi y'nin kübüdür. Şimdi toplayınca burası sekiz olur. X eksi y'nin kübü sekiz olur. ikinin kübüdür yani. X eksi y buradan iki çıkar. Pekala. Durdur cevap bul. Geldim. Cevabı beş bulman lazım. Burada diyorum ki şu ifadeyi açsam diyorum. üç x y kare olur. Ee, y küp olur. yetmiş beş yani. Bunu açsam x küp olur. Ee, üç x y, üç x kare y olur. Eşittir elli olur. Bak dikkat et. Sol tarafı eğer taraf tarafa toplarsam x küp, üç x kare y, üç x y kare y küp geliyor. Yani burası bu böyle geliyor. Ben bunu tanıyorum ki eşittir yüz yirmi beş. Bunu ben tanıyorum. Bu ne? X artı y'nin kübü bu. O da beşin kübüdür. X artı y beştir. Evet. Konuyu bilen için kolay. Dur dur cevap bul. Geldim. Cevabını iki bulmuş olman gerekiyor. A artı ikilere t dedim mi? Yani burası ne oldu? T küp, üç t kare, üç t bir oldu. Eşittir yüz yirmi beş. E bak dersi dinlemişsen bu çok kolay. T küp, üç t kare, üç t bir bu bir açılım. Bu t artı birin kübüydü. Değil mi? Eşittir yüz yirmi beş. O zaman t artı bir beş demektir. beşin kübü ya. O zaman t eşittir dört çıkar. Ne kadar zor gözüken soru hafif bir ustalıkla bitiyor ama ders bölümlerini dinleyerek geleceksin bana kardeşim. Şimdi sen buraya rap diye videoya girmişsin, iz-, izliyorsun ama konuyu bilmiyorsun. Kafadan kontaksın demektir. Dön konuya. Baştan başla kardeşim. Ama iyisin, seviyen iyi başka. T dört ise A artı iki dört demektir. A artı iki dört ise A da iki demektir. Tamam. Son soru. Durdur cevap bul.
Geldim. Çok güzel bir soru bu. Cevabı altı bulmuşsan tebrik ediyorum seni. Y artı üçü t gördün mü? Y artı üçü t gördün. T küp eksi üç t kare artı üç t eksi bir. Ben bunu tanıyorum değil mi? Bak eksi bir de var orada. Olmazsa olmaz çünkü burası t eksi birin kübü. E, t eksi birin kübü ise yani o da nedir? Y artı üç eksi birin kübü ya da y artı ikinin kübü olur. Değil mi? O da y artı ikinin kübü olur. Peki y artı iki ne? Bak oraya bak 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 bak. Şuraya bak. Şuraya bak şimdi. Y bana verilmiş. Bunun yerine yaz. Eksi iki artı bu. O zaman kimler gider? Eksi iki artı iki gider. Küp kök altının kübü olur. Küpler de gider. altı olur. İşte sana harika bir soru. Evet arkadaşlar, bugünkü testimizi de bitirdik.